Arkadaşlar merhaba. Çok fazla mesaj alıyorum ürünle alakalı. Ürünle alakalı konuşur musun diye. Ürünle alakalı söyleyeceklerim. Ürün bir kaş kirpik serumu. Bu Kozmeni'den bağımsız, yani Body Mist'ten bağımsız bir marka arkadaşlar. Yani ortak bir şeyleri yok. Kozmeni'den tamamıyla ayrılan bir marka. Biraz üründen bahsedeyim, içeriğinden bahsedeyim. Ürün bir kaş kirpik serumu. Bunu makyajsız kullanıyorsun tabii ki de. Ben şu an kullanırken de size tabii ki de çekeceğim görseller, videolar paylaşacağım. Ama şu an paylaşım yapamıyorum. Şu an cildimde makyaj var çünkü. Bu hiç sorun değil. Ben çünkü kendim güvenmediğim bir şeyi tabii ki de size önermiyorum. Buna zaten hemfikiriz artık. Ürün hem kaş hem kirpik serumu. Aynı şekilde içinde şöyle göstereyim. Hiçbir katkı maddesi, hiçbir şey yok. Kaşı ve kirpiği aynı şekilde. Bunu geceleri kullanabilirsiniz. Gündüz gün içinde de kullanabilirsiniz eğer makyajsızsanız. Makyaj yaparken çok tavsiye etmiyorum. Hani makyajın üstüne kullanmanız saçma olur. Ve çok fazla sormuşsunuz göz yakıyor mu diye. Bu kişiden kişiye değişir. Bende yanma olmadı mesela. Bu çok düşük bir ihtimal ama çok ufak yanmalar tabii ki de olabilir. Bunda bir problem yok. İçerisinde jojoba yağı, Hint yağı, argan yağı ve vitaminler var. Kimyasal ürünler yok. Ve bir aydan sonra gerçekten faydasını göreceğiniz bir ürün. Bana teşekkür edeceksiniz. Öyle söyleyebilirim. Hatta kullanmadan önce bir görsel çekin. Kullandıktan sonra bir ay sonrasında farka bakarsınız. Böyle bir talep vardı. Biz de yaptık. Umarım kullanıp memnun olursunuz. Sizi çok seviyorum. Ürünle alakalı başka storylerde görüşmek üzere. Sizi kocaman öpüyorum. İyi kullanmalar mı diyeyim artık.